Yataktaydım ben. Bir baktım sallandı. Sallandı, salavat getirdi. Çıktım buna, bu zaten kalkamıyor. Ben kalktığım gibi salavat getirdim kapıya doğru. Gittim ben kapıyı açıyorum, kapı kapanır. Ben dedim ya Rabbi kapıyı kapatma. Bari kapıyı aç, dur ben dışarı çıkayım. İmansız gitmeyeyim. O kaynar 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 suyun içinde patates daha pişmemiş. Elini koydu o sıcak suyun içine bir patates çıkarttı, böyle çiğnedi, ağzına koydu. Vay dedim, bu ne oluyor? İşte öyle gitti. Asas kökümüz Urfa'dır, seferberlikte dedem gelmiş Bingöl'e. Dedem gelmiş Bingöl'e, orada yerleşmiş. Dedem de işte babamın babası da Bingöl'de yaşamış. Biz de Bingöl'de yaşadık. Ondan sonra sene 74'te Elazığ'a geldim, durumumuz iyiydi. Ondan sonra bu hanım akıl hastası oldu. Bakanımız olmadı, kimse bize bakmadı. Gide gide düştük, bu hale geldik. Çocukluğumuz Bingöl'de geçti. Babam alimdi. Çocukluğumuz işte davar dolukla uğraşırdık. Rejberlikle uğraşırdık. İdaremizi yapardık. Okula gitmedim ama yazım çok kuvvetli. Hem eski yazım var hem yeni yazım var. Valla babam çok iyiydi. Bize her bir şey öğrettiler. İşte Allah razı olsun. Dini bakımda, insanlık bakımda, her şey bakımda bize öğrettiler. Allah'ın sevdiklerine gidin, sevmediğinin sonu yok. Oğlum perişan olursun diyordular. Bizi elhamdülillah iyi öğrettiler, yani iyi yetiştiler. Ben ondan razıyım. Allah razı olsun. Ben büyüdüm, kavuştum. Bu benim dayımın kızıdır. Gitti bunu bana istediler, getirdiler. Biz orada yaşadık. Durumumuz iyiydi. Hamdolsun Allah'tan. Yani bir parça ekmek yerdik. Bir misafirimiz gelseydi karşılardık. Ondan sonra evlendim. Koyunlarım vardı, davarım vardı. Onunla meşgul olurdum. O koyun davarlarımız da elimizde gitti. Sattık, yedik daha doğrusu. Gide gide bu hale geldik. Biz evlendiğimiz zaman, o zaman çok gençtik. O zaman hayat böyle değildi kızım. O zaman bir şey yoktu. Elimizde ne kavuşurdu yerdik. Kimse çoluk çocuk peşinde değildi. Herkes boğazın peşinde, rızkın peşindeydi. Kaç yaşındaydım? 15-16 yaşındaydım. Babam beni everdi dedi. Anam hastaydı, iş görmüyordu. Dedi birisini getiremiş olmasın, iş görsünler. Beni evlendirdi. Ondan sonra çocuklarımız oldu orada. Yaşadık. Babamız öldü, anamız öldü. Benle bu hanımım kaldı. Durumumuz iyiydi yani, iyi kötü idare ederdik. Bir parça ekmek yerdik. Benim hanımım 13 senedir. Tam 13 sene hangi seneye geliyor bilmiyorum. 13 senedir ha böyle hasta oldu. Daha da her şey elimden gitti. Daha bir şeyim kalmadı.
Peki hastalığı nasıl ortaya çıktı? Nasıl başınıza geldi?
Hastalığı sabahıydı, sabah kalktık. Ben davarı saldım dışarıya. Kahvaltı yapıyordu. Ben geldim, patates koymuş kuşana kaynıyor. İçeriye girdim. Dedim hani kahvaltı, baktım o kaynar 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 suyun içinde patates daha pişmemiş. Elini koydu o sıcak suyun içine, bir patates çıkarttı, böyle çiğnedi, ağzına koydu. Vay dedim, bu ne oluyor? İşte öyle gitti. Öyle gitti işte. Doktora götürdük, doktorlar baktılar dedi. Bunun dedi tüm sinir sistemleri dedi bozulmuş dedi. Bu iyi olmaz, bu hastalık da dedi ölmez dedi. E keşke dedim böyle oldu, ölseydi daha iyiydi. Götürdüm, anlattım. Dedi bu daha önce dedi üzüntüsü varmış dedi. Siz de bilmemişsiniz dedi. En sonunda dedi belli yaptı dedi. Dedim doktor dedi ne bakarsınız dedi. Makinededir dedi, ya cansızdır dedi, ya ölür ya kalır. Yine gitti baktı geldi dedi amca dedi korkma dedi kendine geliyor ama dedi bunu daha hastahaneye götürme. Çünkü dedi bunun dişleri yok. Buna göre kimse yanında felç vurmuş ağzına zaten ağzı sallanıyor. Dedi bak dedi Cumhur Bey'e dedi Allah'tan konuşma dedi bu ağzına nasıl bundan sonra yemek yer. En kolaysı dedi götür evinde kendine göre bir şeyler yap. Yedir içir Allah büyüktür bakarsın Allah canını alır. Öldürürse Allah öldürsün. Kul niye öldürsün? Kulun ne hakkı var dedi öldürtmeye. Ondan sonra kendine geldi getirdim eve. O gün bugüne işte yumurta mumurta, çorba morba, öyle yumuşak bir şey getiririm, yediririm, ağzına veririm, yediririm. Davar sağardı, iş yapardı, namazını kılardı, temizdi, düzgündü. Biz ne bilek ki bunda öyle bir hani hastalık var olduğunu. Biz nerede bilek zamanda doktora götüreydik. İşte o öyle olduğu zaman ben daha anladım demek. Bu akıl gitti, bir şey kalmadı. Bakımını ben iyiydim. Ben bu 2-3 senedir biraz bozuldum. Benim gözlerim gitti, bozuldum. Ben bakıyordum. Ben ekmeğini, yemeğini dişine göre yapar yedirirdim. Sene hasta olduğundan beri şimdiye kadar kızım bir bardak su içmemiş. Kola içiyor. O da siyah kola. Olursa içer. Olmasa gel halimize. O gece sabaha kadar bağırıyor. Gündüzse akşama kadar bağırıyor. İlla kola içecek. Hiçbir bardak su öldürsen ağzına koymuyor. Hap verirdim bile diyordu kola getir. Benim gözlerim geçen sene ben odun kırardım. Bu gözümden biraz duman vardı ama çok hoş görürdüm.
Nasıl baltayı vurdum o tahtaya, sanki Allah-u Teala demek alıyor. O tahta bu gözüme yapışıyor. Ben demek bayılmışım, ne olmuşum, kendime ayıktım ki kimse yok orada. Buz gibi olmuşum. Ondan sonra o gözümden kalktım gittim, oğlan geldi beni hastaneye götürdü. O zaman habere şişmişti, yaraydı buralarım. Yaralar vardı. Dedi bu yaralar iyi olur. Götürdü beni bir hanıma muayene ettiler. Dedi bu gözümden daha önce dedi yara varmış. O doğruydu. Çünkü ben gördüm abi gözümde böyle bir şey geziyordu. Sinek gibi bir şey geziyordu. Net değildi. Abi gözümde bu sene işte bir gece sabaha kalktım. Dedim belki dışarı dumandır. Baktım yok, dışarı iyidir, bu gözüm öyle oldu. Sokakları tanıyor, giderim gelirim. Sizi de görürüm, yüzünüzü gözünüzü görmüyorum. Adam görüyorum ama yüzünü gözünü tanımıyorum. Tanış olsa sesinden tanıyor. Allah insanı göz ışığında etmiyor. Hayır, hayır, hayır. Ben hiçbir zaman Allah'ıma karşı insan etmemişim. Aç da kalmışım. Eğer sefillik de görmüşüm. Eğer yokluk da görmüşüm. Eğer ne etmişim daima Allah'a hamdü sana etmişim. Hamdü senalar olsun diyorum ya Rabbi. Yataktaydım ben. Bir baktım sallandı, sallandı, salavat getirdi. Çıktım buna, bu da kalkamıyor. Yıkılsa da kalkamıyor. Gelemiyor. Ben kalktığım gibi salavat getirdim kapıya doğru. Gittim ben kapıyı açıyorum, kapı kapanıyor. Ben dedim ya Rabbi kapıyı kapatma. Bari kapıyı aç, dur ben dışarı çıkayım. İmansız gitmeyeyim. Ben kapıyı açarım, kapı kapanıyor. Ben kapıyı açarım, kapı kapanıyor. Ondan sonra elektrik gitti, karanlık oldu. Buna dedim deprem olmuş, kalk. Kalkmadı. Ben o duvarları takip edip ahir dış kapıya geldim. Kapıyı açtım. Gözüm görmüyor. Ayakta ev bir tarafı öyle tökülmüş mökülmüş, ayakta duruyor. Allah sebeplerden razı olsun. Allah yardım edenlerden razı olsun. Yine de burası çadırdan iyidir ama suyu, elektriği yok. Elektriği bir evde bağlamışız. Biz burada yakar eğer kabul eder mi bizim elektriğimiz? Onun saatine gider. Hiç olmasın devlet tek gelsin bize direkte bağlasın, bir doğru dürüst elektrik versin. Bir ev, bir şey ikram ederseler Allah razı olsun. Mehmet abi geldi, dedi yıkılır dedi, sana çadır kurarım. Allah razı olsun, bir herifin arsasında. Arsa geniş bir tarla kadar bir şey. Çadırı kurdular, tamam ettiler. Dedi hiç olmasın dedi. Belki dedi konte monte çıkarır gelirse dedi o zamana kadar idare edersin. Dedim tamam. Çadır kurdular. O gece kaldı, sabahla o arsanın sahibi geldi çadırı söktü.
Dedi burada çadır kurmayın. Yahut dedi bize verirsin yahut dedi kaldır. Kazıkları çekti, çadırı kaldırdı. Kaldırdı oradan dışarı, çeperden dışarıya attı. Bizim hemen bitişikimizden komşumuz vardı. Aldı getirdi, o kendi bahçesine kurdu. Dedi abi burada kalsın dedi. Eğer imkan olana kadar bir şey yaptılar, yaptılar, yapmadılar dedi. Zaten siz burada üşürsünüz, ölürsünüz. Çok çok burada bir iki gece yaşarsınız dedi, ölürsünüz dedi. Ondan sonra Allah razı olsun Mehmet abiyle herhalde bir tane abimiz daha var. Onlar aracı oldular, ne ettiler? Bize bunu çıkardılar. Sultan Süleyman karıncayı koymuş bir kutuya, kapatmış, üç tane buğday koymuş yanına. Demiş bak 3 sene sen burada hapissin. 3 sene, senede bir buğday ye. Yoksa aç kalır ölürsün. 3 sene sonra Sultan Süleyman emir etmiş, demiş gidin karıncayı getirin, cezası bitti. Getirip bakıyorlar ki 1,5 buğday yemiş. 1,5 duruyor. Dedi sen niye tam yememiştin? E dedi ben dedim kuldur. Belki beni unutur, bari bu kalanı da birkaç tane daha idare edin. Ömür dediği nasıldır biliyor musun? Ömür dediği 100 senelik de olsan böyle hızlı olarak bir kölgede koşar gidersin. O kölgenin ifadesi sıcaktır. O kölgenin ifadesi ne kadar sene olur? O ömür de o kadar sene ifadesi olur. 50 defa hacca git, 50 defa umreye git, 50 defa köşk yap, 50 defa konak yap, 50 defa cami yap, minare yap, su yap, çeşme yap. Eğer güzel ahlakın olmadıysa, ahlakın pis olduysa o bütün hayri haseneti sıfır eder, atar oraya. Her şeyden önce ahlak, ahlak. Yaş gidikçe, gidikçe, gidikçe biz çocuklaştık kızım. Yaşlı olan çocuktur. Yaşlı olan kimse hiç cephesini çeviremiyor. Kıymette düşer, kadirden düşer, insanlıkta düşer. Biz şimdi her bir şeyden düşmüşüz. Biz çok iyi günler gördük, çok kötü günler gördük. Neler gördük, neler görmedik, o Allah bilir. Hayatımızı süründüre süründüre biz bugüne gelmişiz. O geçene mazi derler ya, geçeni geçmiş, ben geçeni ne bileyim işte, doğru dürüst bilmiyorum ne yapmış.